Kırsal dediniz. Kırsaldaki gençler, kırsaldaki kadınlar, kırsaldaki eğitim gören insanlar için özendirici bir çiftçiliğe, hayvancılığa dönüş projeniz var mı? Özellikle gençlerin, hani dediniz ya kırsaldan şehirlere gidiyorlar. Oralarda da iş bulmak zorlaşıyor. Halbuki kırsalı, tarımcılığı ve hayvancılığı geliştirmek lazım dediniz. Yüksek teknolojiyi kullanarak onu anladım ben. O zaman bununla ilgili bir projeniz var. Doğru mu?
Şimdi bakın elbette var. Bir kere
Ya mesela adam tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili bir bölüm okuyor. Ondan sonra benim tanıdığım mesela veteriner şarkıcılar var, veteriner kasiyerler var, veteriner baristalar var.
tabii tabii.
Ya da işte tarım okumuş vesaire ama memleketinde bir istihdam, bir gelecek görememiş.
Tabii. Aynen.
Neden? O da yani mesela diyelim ki bugün bir soğanı 1 liraya çiftçiden alıyor toptancılar. Marketlere gelene kadar 25 lira oluyor. Dolayısıyla en çok çiftçinin kazanması gerekirken aradaki aracılar ve marketteki son tüketiciye gidene kadar aracılar kazanıyor. Dolayısıyla kimse bu işi yapmak istemiyor. Bununla ilgili bu taraftaki tarım ve hayvancılığın gelişmesiyle ilgili gençlerin o bölümlere yönlendirmesiyle ilgili bir projeniz vardır herhalde diye düşünüyorum.
Elbette var. Geçenlerde genç bir arkadaşımız soğanla ilgili şöyle bir şey üretmiş, görsel üretmiş. Yüzüğün üzerine tek taş olarak bir soğan koymuş. Çünkü artık soğanın tanesi 7 lirayla 11 lira arasında değişiyor biliyorsunuz. Bir soğandan bahsediyoruz. Şimdi aslında tüm yurttaşlar için diyeyim ama daha gençler özelinde de tarifleyerek söyleyeyim. Aslında bu boyutun, bu şey sağlıkla ilgili kısmı var. Gıda kısmının bir de üretimle ilgili kısmı var. Yani hani tarımın hem üretim tarafı var hem de aynı zamanda sağlıklı gıdaya erişim tarafı var. Ve bunun her ikisi de aslında bir hak, biliyor musunuz? Yani sizin bir vatandaş olarak sağlıklı gıdaya erişim hakkınız var. Ama bugün yediklerinizin ne kadarı gerçek anlamda sağlıklı olarak sizin karşınıza geliyor, sizin masanıza geliyor, bunu bilmiyorsunuz. GDO'lu ürünlerin oranını bilmiyorsunuz. Dolayısıyla biz hem sağlıklı gıdaya erişim boyutunda hem de kendi kendine yeten bir Türkiye olabilmesi boyutunda ödevimizi yaptık. Bugün Türkiye'de bir Hollanda büyüklüğündeki alan ekilip biçilmez hale geldi AKP iktidarı döneminde. Yani insanlar artık üretimden bir para kazanamayınca tarlasını boş bırakmaya başladı. Ekip biçmemeye başladı. İşte tam da bu nedenle hem bir takım teşvikler uygulayarak, tarımı yeniden özendirerek, özellikle de gençlerin tarımın içerisinde kalması, üreten olması noktasında daha etkin rol alabilmesi için çok güzel bir çalışma yaptık.